Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu prostattan nasıl korunurum? Evet, aslında tüm videolarımda söylüyorum, prostat bir hastalık değil, erkekler için bir yardımcı üreme bezi. Biliyorsunuz ki bir boşaldığımız sıvı var, buna biz semen ismini veriyoruz. Semenin çok önemli bir kısmı prostattan üretiliyor. Prostat bu semenin yüzde altmış yetmişini üretiyor ve semenin vajende, kadın yolunda hayatta kalabilmesi için gerekli ortamı sağlayan salgılar da prostattan salgılanıyor. O yüzden prostat sağlığı erkeklerde çok önemli bir yere sahip. Peki prostat sağlığı neden önemli? Çünkü prostatın bir de hastalıkları var ve bu hastalıklar yaşlara göre değişkenlik gösterip hem hastalıkların kendisi hem de bu hastalıklar için yapılacak tedaviler erkeklerin cinsel yaşamını olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Prostat bezi idrar kesesinin hemen altında bulunur ve içinden idrar yolu geçer. Prostat hastalıkları bu nedenle kendini işeme belirtileriyle gösterebilir. Erkekler işemelerinde problem olduğunda prostatla ilgili mevzuları düşünüp canlarını sıkabilir. Gelin şimdi detaylı olarak hangi hastalıktan nasıl korunuruz bunlardan bahsedelim. üç tane önemli hastalığımız var. Genç erkeklerin baş belası kronik prostatit dediğimiz prostat iltihabı. Biraz böyle orta yaş elli ile altmışlı yaşların sıkıntısı iyi huylu prostat büyümesi ve özellikle elli ile altmışlı yaşlardan sonra gördüğümüz prostat kanseri. üç tane önemli hastalığımız var. Bunlardan detaylı bahsediyor olacağım. Birincisi prostat iltihabı, kronik prostatit. Kronik prostatit prostatın iltihaplanmasına verdiğimiz isim. Burada bir bakteri neden olabilir veya bakteri dışında şimik prostatit dediğimiz idrar sızıntısı da buna yol açıyor olabilir. Prostatitten korunmanın yolu var mıdır? Evet vardır. Prostatitten korunmanın en önemli yolu korunmalı ve dikkatli bir cinsel yaşamdır. Prostatit vakalarının birçoğunu başlatan üretrit gibi cinsel yolla bulaşan hastalıklardır. Yani sizin halk arasında bel soğukluğu dediğiniz vakalar kronikleşip, müzminleşip prostatit dediğimiz prostat iltihabına yol açabilir. Bu da uzun vadede gerçekten çok can sıkıcı, hayat kalitesini düşüren, pelvik bölgede, bu alt bölgede ciddi ağrılara yol açan ve erkeklerde erken boşalma, sertleşme sorunu gibi şikayetleri beraberinde getiren önemli bir hastalıktır ve tedavisi biraz zordur. O nedenle dikkatli bir cinsel yaşam, mümkün olduğunca tekli partner, farklı bir partner olacaksa da kondomla korunmak, prostatitten korunmak için yapabileceğimiz en önemli önlemler. Yine cinsel ilişkiden sonra işemek de yine bazı bakteriyel hastalıkları azaltarak bizi prostatite karşı koruyucu olabilir. Gel gelelim iyi huylu prostat büyümesine. Burada da halkın bildiği en büyük yanlış, ayakta işersem prostatım büyür mü, prostat olur muyum? Aslında prostatı büyüten en önemli şey androjenler, yani erkeklik hormonu. Erkeklik hormonu arttığı zaman bununla birlikte prostat da büyüyor. Yani yaş en önemli risk faktörü ama biz bunu değiştirebilme şansımız yok. Prostatın büyümesinin ayakta işemeyle herhangi bir alakası yok. Ayakta da işeseniz, oturarak da işeseniz bununla ilgili bir problem yaşamazsınız. Yani ayakta işediniz diye prostatınız büyümez ama bazı insanlar idrar kesesini ayakta daha iyi boşaltırlar. Bazı insanlar otururken daha iyi boşaltırlar. Bu da sizin anatomik yapınızla alakalıdır. Anatomik yapınız hangisine müsaade ediyorsa o şekilde işemek daha uygundur. Kendinizi rahat hissettiğiniz şekilde işeyebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir konu var. Eğer ki prostatizm şikayetleriniz başlamışsa, yani bir işeme güçlüğü yaşıyorsanız, gece sık idrara gitmeye başlamışsanız mutlaka ve mutlaka muayene olmanız gerekir. Çünkü iyi huylu prostat büyümesi eğer zamanında müdahale edilmezse idrar kesesinde basınç artışına neden olup idrar kesesinde kalıcı zararlar verebilir. Burada erken müdahale önemlidir. Erken tedavi önemlidir. Zaten ilaç tedavileriyle başlıyor. Sonra gerekirse cerrahi tedaviler yapılabiliyor. O yüzden erkenden müdahale etmek önemlidir. Erkekler genelde prostatla ilgili sıkıntılarda rektal muayeneden çekindikleri için çok hemen gitmezler. O yüzden lütfen bu muayenelerimizi aksatmadan gidelim. Çünkü işeme sağlığı da erkeğin hayat kalitesini çok değiştiren önemli bir olay. Gel gelelim prostat kanserine. Prostat kanseri de yine erkekler için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki prostat kanseri erkeklerin en sık görülen kanserlerinden bir tanesi. Prostat kanserini önleyebilir miyiz ya da erken müdahale edebilir miyiz? Bunlar çok önemli bir yere sahip. Prostat kanserindeki en önemli nokta, ilk başta bu mesajı vereyim, düzenli taramalara gitmek. Eğer ailenizde, babanızda, amcanızda, dedenizde prostat kanseri öyküsü varsa kırk yaşından itibaren düzenli bir şekilde P S A kontrollerinizi yaptırmanız gerekir. Kandan bakılıyor. Çok kolay bir test. Eğer ki ailemizde prostat kanseri öyküsü yok, o zaman elli yaşında başlıyoruz. elli yaşından itibaren düzenli P S A tetkiklerimizi vererek prostat kanserine karşı en önemli silahımızı kullanıyoruz. Çünkü erken evrede yakalarsak seyri ve tedavisi çok kolay bir hastalık ama geç evrede yakalanmışsak gerçekten hayat kalitesini düşüren önemli ve sıkıntılı bir hastalık. Burada en önemli faktörler, risk faktörlerine bakarsak biz nasıl önleyeceğimizi de anlamış olabiliriz aslında. En önemli faktörler, prostat kanserinden korunmadaki en önemli faktörler genetik ve ailesel faktörler. Yaş ve genetik değiştiremeyeceğimiz şeyler. Bunların önüne maalesef geçemiyoruz. Ama bazı önlemler biz alabiliriz. Çünkü sigara, obezite ve beslenme tarzı yine prostat kanserinde önemli bir yere sahip. Sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşama, sigaradan uzak durma, bizim D N A'mız üzerine zarar vermememiz yine prostat kanserine yakalanmamak açısından bize ilerleyen yaşlarda fayda sağlayacaktır. Bunun yanı sıra likopenden zengin beslenmenin, yani domates, karpuz gibi likopen içeriği yüksek gıdaların prostat kanserini düşürebileceğine dair yayınlar var ama çok bilimsel temele oturmuş yayınlar değil. Bunun yanı sıra yine D vitamini çok önemli bir yere sahip. Çünkü gösterilmiş ki eğer D vitamini düşükse özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde prostat kanserinin görülme sıklığı ve prostat kanserine bağlı ölüm sıklığı çok ciddi manada arttığı gösterilmiş. Yine kalsiyumdan çok zengin besleniyorsanız bu da D vitaminini düşürerek bunun sonucunda prostat kanserine yakalanma riskinizi ve prostat kanserine bağlı ölüm riskini arttırabilir. O yüzden D vitamini burada yine önemli vitaminlerden bir tanesi. D vitaminlerimizi düzenli kontrol ettirmek, eksikse yerine koymak, D vitamini dışarıdan alınabilir. Çünkü ülkemizde de çok fazla D vitamini eksikliği olduğunu biliyoruz. Yine prostat kanserine karşı korunmak açısından önemli bir yere sahip. Genişçe prostat hastalıklarından nasıl korunacağımızı anlatmaya çalıştım. Prostat sağlığı çok önemli. Çünkü Eğer bir prostat kanseri olmuşsanız, iyi huylu prostat büyümesi olmuşsanız cinsel yaşama bu tedaviler yapılırken çok ciddi manada zararlar verilebiliyor. Bunu önlemek için de mutlaka ve mutlaka erkenden tedavi ve müdahale önemli bir yere sahip. Düzenli kontrollerinizi özellikle kırk elli yaşından sonra yaptırmayı unutmayın. Çünkü prostat içeride bir organ. Biraz böyle belirti vermeyebiliyor başlangıçta. O yüzden çok ciddi manada kontrollü olmamızda fayda var. Buraya detaylı iletişim kanallarını bırakıyorum. Bu tarz videolardan erkenden haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.